Gitme Sıla. Bak bu yol bizim kalplerimizin mutlulukla atacağı yere gitmiyor. Gitme.
Ben sana demedim mi gelecek diye?
Sıla sen gidersen bir daha güneş doğmaz bize. Gitme.
Hadi tut elini, pişman olmazsın.
Senin olan ne varsa benim. Benim olan ne varsa senin. Biz birbirimize aitiz Sıla'm. Gitme.
Sen kimsin kardeşim? Gelmişsin bakıyorsun.
Hadi kardeşim bineceksen bin, ineceksen in. Daha ne kadar bakacaksın?
Bakacağım. Onu bulana kadar bakacağım. O benim olana kadar bakacağım.
Bence sen bir akıl hastanesine git de önce sana bir baksınlar.
Ben değil de sen birazdan hastanelik olacaksın.
Beyefendi! Polis çağırmak zorunda bırakma beni!
Çağır! Ne biçim iş yapıyorsunuz kardeşim? Bir bileti iki kişiye mi satıyorsunuz?
Onu da nereden çıkardınız?
Burası 724 nolu otobüs değil mi?
742 burası!
Bağırma bana!
Abi haklıymış. Senin bir doktora gitmen lazım. Hem de göz doktoruna gitmen lazım.
Senin şimdi var ya canını alırım lan!
Kapıyı açar mısın? Dışarı açalım.
Sıla'yı bulmam lazım. Bir an önce Sıla'yı bulmam lazım.
Bırakma beni.
Hadi kızım, tut elini. Sonra pişman olursun bak.
Ben seni nasıl bırakabilirim ki? Sen benim kalbimin ta içindesin.
Seni çok seviyorum. Seni herkesten, her şeyden çok. Vazgeçemeyecek, paylaşamayacak kadar çok seviyorum.
Ben de seni her şeyden vazgeçecek kadar çok seviyorum.
ATV YouTube kanalına abone oldunuz mu? Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.